Abi kızla haftanın üç günü buluşuyoruz. elli liradan çarpı dört yapsan altı yüz lira aylık kızla benim buluşmama para gidiyor ya. Üf, hayır bir şey de diyemiyorum kıza yani şimdi ne anlatacaksın, nasıl anlatacaksın ki? Yok sen pinti misin, yok sen cimri misin falan diyecek. Benim bunu bir birine danışmam lazım da ne yapsam acaba ya? Hesabı kız mı öder, erkek mi öder bu konuda vallahi bir çıkayım vatandaşa bir sorayım ben ya. İnsanlar da ne güzel cıvıl cıvıl. Haydi bakalım.
Mesela bir arkadaş ortamında diyelim. O öde, ödeyebilmeli yani kızı mahcup duruma düşmemek için. Ama e, bir kafede oturuyorlarsa mesela herkes kendi hesabını ödeyebilir. E, ben bu görüşteyim.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ben öküzün tekiyim bu konuşmayı böldüğüm için. En son ne zaman bir kadının hesabını ödedin?
Bir hafta oldu mu Kadıköy?
Evet, kadının kendisi burada şu an. Bir hafta oldu mu?
Oldu galiba. Ama olmamış da olabilir. Ama bir hafta oluyordur en fazla.
Komple Mehmet Ali mi ödedi?
Evet.
En son ne zaman sen ödedin peki komple?
Biz Mehmet Ali'yle bir kere çıktık.
Bir erkek durduğu yerde kadın elini cebine atsa, cüzdanına atsa yakışmaz o erkeğe.
Bizim kültürümüzde öyle bir şey yok, siz de biliyorsunuz. Görmedik, bilmedik, bilmiyoruz.
İkiniz de ödeyin.
İkimiz de ödeyiz.
Hayat müşterek, ikisi de ödesin.
Evet, buradan beni alacak hanımefendiye sesleniyorum.
<laughs>
Arkamda, arkamda kapı gibi teyzem var. Hesabı siz ödüyorsunuz.
Evet, onlar ödesin yavrucuğum. İkisi beraber ödesinler.
Evet, ikimiz beraber <laughs> Çıktın yemeğe, gittiniz işte öğrenci menüsü söyleyeyim, döner ayran yediniz.
Ben teşekkür ederim.
Hesap geldi. Özlemciğim bende para yok dedi. Ne yaparsın o an?
Ben öderim.
Ki bunu bir kez daha yap.
Yani buna bir şey mırın kırın ederim ama yine öderim yani, sıkıntı yok.
Üçüncü kez yap.
Ödemem.
E ne yapacak? Kalacak mısınız orada? Param yok diyor adam.
Bir şekilde öderim de bir daha onunla gitmem yani en azından.
Hesabı eşim öder.
E peki siz hiç ödediniz mi?
Hayatta ödemedim canım, öyle bir şey olur mu?
Bundan üç ay önce ödedim.
<laughs> Ne kadar bir hesaptı o peki? Ne kadar bir hesap?
Ya çok da fazla şey ödemedim de az bir şey yani. Yani
at kafadan on, yirmi, elli, yüz, yüz elli.
Yani şimdi erkek dururken kızın ödemesi çok saçma olur. Kız zengin olabilir, erkek orada kötü duruma düşebilir. Karışık.
Kimin parası varsa o ödemeli.
Bugüne kadar hiç kadın hesap ödetmediniz mi?
Beni ödetmedim. Ben zaten kalp bonker adamım yani.
Bizde para bol.
Ödetmem yani.
Hesabı kız mı öder, erkek mi? Beyefendi biraz sinirli ama yapacak bir şey yok. Şu an insanlar bize bakıyor deli misiniz diye ama bu işi yapmak için deli olmak <laughs> lazım.